Nefis bir rulo kek tarifim var. Bunun için altı adet elmayı soyuyorum. Sarı veya kırmızı hiç fark etmez. Hangi renk olursa olsun. Rendenin iri gözünde elmaları rendeliyorum. Elmanız çok fazla suluysa suyunu lütfen süzün. Tavaya elmaları alıyorum. Orta ateşte kavuracağım. Kesinlikle kısık ateşte yapmayın ki elmalar sulanmasın. Üzerine bir çay kaşığı kadar tarçın ekliyorum. üç yemek kaşığı toz şekeri ekliyorum. Ve kavuruyorum. Orta ateşte karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Büyük boy tepside yapacağımız için elmalarınız da altı adet dedim ama ben büyük boy olarak kullandım. Eğer büyük boy değilse sekiz tane elma kullanabilirsiniz. Yani biraz fazla olsun ki tepsinin altına yaydığımızda tepsi yarım yamalak kalmasın. Her tarafını kaplayacak bir şekilde tepsiye yayacağız çünkü. Şimdi altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Keki için üç adet yumurtayı kırıyorum. Bir klasik su bardağı toz şekeriyle çırpıyorum. İyice kabardı, köpük köpük oldu. Şimdi çırpmayı bırakıyorum. Üzerine yarım klasik su bardağı ılık sütü ekliyorum. Çok fazla kaynar olmasına gerek yok. Biraz ılık olsa yeterli olacaktır. iki su bardağı un ekliyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyorum. Ve aşağıdan yukarı doğru köpüklü haline indirmeden güzelce karıştırıyorum. Elmalar iyice soğudu. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime elmaların tamamını yayıyorum. Şimdi üzerine keki ekliyorum. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında pişiriyorum. Kek biraz soğudu. Ilık bir şekildeyken hemen keki yağlı kağıt serip ters çeviriyorum. Ve bu şekilde rulo yapıyorum. Şu anda kek ılık bir şekilde tamamen soğumadı. Şimdi bu şekilde bırakıyorum ve tamamen soğumasını bekliyorum.
Canınız pasta istediğinde en kolayından bu meyveli pastayı yapabilirsiniz. Yumuşacık kekiyle harika oluyor. Gerçekten tavsiye ederim.